Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA 23 oyuncu kariyer serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün yine oyuncu kariyerimize dediğimiz gibi devam ediyoruz. Bir önceki bölümümüzde izlemediyseniz izleyin. Fenerbahçe'ye transfer olmuştuk ve Fenerbahçe ile henüz bir maça çıkmıştık. O maçta da bir şey yapamamıştık. 75. dakikada falan oyuna girmiştik. Bu maçta antrenmanları yaptım. Jesus ile biraz daha kaynaştık, bir şeyler yaptık ve 81. dakikada Ziraat Türkiye Kupası'nda bizi oyuna katacak Adana Demirspor karşısında. Bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın gençler. Oyna diyelim. Sağ forvette oynayacağız. Sağ açıkta oynayacağız. Daha doğrusu Jorge Jesus bizi böyle oynatmak istiyormuş.
So making the substitution now.
21 numaralı formayı almışız. 13'tü. 13'tü. Bir gol veya bir asist. Şöyle iyidir, şöyle iyidir. Bir gol veya bir asist. Sağ forvetiz. Gol atmayı umuyoruz. Gol atmayı umuyoruz. Bizi aslında şeydi,
They're certainly allowing their opponents to come onto them.
13 numaralı formayı vermişlerdi.
Serdar Aziz. And they're on the front foot, looking for a winner near the end of this game.
Ve gol!
And a goal! At this stage of the game, it might be decisive.
İlk golümüzü atıyoruz.
And just look at their supporters.
Berkay Fenerbahçe formasıyla ilk golünü Adana Demirspor karşısında atıyor. 6 puandan direkt işte golümüzü tekrar izleyelim.
Well, let's look at this again. The 1 and 2 touch passing is absolutely outstanding to play around the pressure.
Burada boş kaldık.
And then the shot could not be hit any better.
Bu arada dünya klası seviyesinde oynuyoruz.
Struck with such venom. Great goal.
Tekrardan hatırlatayım. Yok düşük şeyde oynuyorsun, yok orada oynuyorsun filan demenize gerek yok.
What a big moment in the dying embers. Will it prove? Gives it a go. Well, as he hit that one, it looked as though it had a chance.
Mükemmel! Ah be! Oğlum yemeyin lan son dakikada.
Here's Belhanda.
Samuel ne yapıyorsun? Adamın yanından geçip gidiyor.
Trailing as they are, they're not likely to get too many opportunities late in this game.
Bildirimler geliyor. Onlara bakıyorum derken ilk maçımız bitti.
The final whistle, and the visitors currently in control on the back of a lead in this first game.
İlk maçımızı 86. dakikada attığımız golle 1-0 öne geçiyoruz.
Well, it was certainly a tight game, which they just about deserved to edge. But they'll need to perform really well in the second leg to hold on to this lead.
Mutluyuz. Mutluyuz. Ya işte böyle ya, böyle plan yapacağız. Bundan sonra iyi bir takım olacağız falan diyoruz. Berkay 7.5 puanla 2 şutumuz var. Bir golümüz var. Tamam, güzel.
Serdar.
25 puan aldık ve maçın adamı biz seçiliyoruz. Güzel. Maçın adamı seçildik. Takımın ruhunu övelim. Biraz takımımız şey olsun. Takımımızı övelim. Tutalım hadi. Tutalım yani. Hep gösteriyor. Tutalım. Bir şey var ki Kişisel stilist tut. Bunu daha sonra tutalım hocam. Bunu daha sonra tutalım. Ne diyor? Kişisel antrenör tut var. Bunu da tutabiliriz bu arada. 44 binimiz zaten. Ama direkt verdik lan. Paramız kalmadı. Ben bunu var sanıyordum biliyor musunuz? Ondan direkt üstüne bastım. Neyse. Maçımıza gidelim. Ümraniyespor mücadelesindeyiz. 59. dakikada oyuna katılıyor ve forvet olarak oynuyoruz. Güzel. Biraz bu sefer fazla oynayacağız. İlk defa oyuna girdiğimiz en erken süre 75. dakika filandı.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
60. dakikada oyuna giriyoruz. Joao Pedro yerine oyuna giriyoruz. Yağmurlu bir hava.
Counter-attacking, very much an option.
Onu da vururuz herhalde.
And he's in. Oh, in it goes at long last.
Vururuz.
Deadlock broken.
Vururuz.
Will that be the one that gives them the win?
Vururuz. 1-0. Orada normalde pas verecektim ama sonradan dedim ki kaleye vur.
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put him through.
Burada bomboş kaldık. Güzel pas.
The vision to set up the chance is outstanding, and once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Ve kaleciyi böyle mağlup ediyoruz. İlk 1-0 öne geçiyoruz.
What an emphatic finish that is.
Attığımız gol ile 70. dakikada. Yine söylüyorum arkadaşlar.
What a big moment in the dying embers.
Dünya klası seviyesinde oynuyoruz.
Will it prove decisive here?
Bu videoya 50 like falan gelirse seviyeyi yükselteceğiz.
Into the final 20 minutes. In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
Bilginize. Yani çünkü öyle değil böyle şu seviyede oynuyorsun, gol atıyorsun falan demenize gerek yok.
And let's give credit to the defending. Breaking at pace.
Havadan pas istedim. İstedim ama olmadı. Maç bitti.
And that is that. The ref.
Berkay gol attı. Fenerbahçe Ümraniyespor takımını yendi adlı bir başlık. İleri git diyelim. Sivasspor mücadelesi varmış. Oyna diyelim. Maçımıza gidelim. Bizi ilk defa izliyorsanız gençler abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın.
And the substitution will occur now.
Ve serinin devam için videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın gençler. Kaleye bulan bir şut çek. Maç rengi 6.5. Bunu yaparız. Bunu yaparız. Bir şut çekelim. Sivas geliyor. Korner kullanacak Sivas.
And there's the delivery.
William.
It might still be problematic. But it looked so threatening, but the danger averted.
Berkay.
And space here on the flank.
Berkay. Berkay. Berkay.
Well, you've got to classify that as a poor attempt.
<laughs> Olmadı. Amacım bu değildi.
A long way wide.
Sol ayak niye vurdu? Amacım bu değildi. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Amacıma göre yapamadım. İstediğimi yapamadım. Ben orada gidip plase vuracaktım. Bu sefer de tuşları karışık.
Careless in possession.
Plase ile
And here they come, still pressing for an equaliser.
ne oldu? Puanım niye düşüyor benim?
Putting them under the cosh.
Sivas geliyor.
And thwarting his opponent in the nick of...
Aferin Kornel, Luis Enrique.
And they need to get tighter here. Can they convert? And a goal!
Ve oldu.
They lead by 2 now.
3-1 oldu.
And that allows them to breathe a bit more easily.
Joao Pedro attı. Yani yenelim de gerisi önemli değil. Lincoln Henrique topu taşıdı. Lincoln Henrique atağı biz başlattık.
Well, here it is again. Little 1-2 starts it all off, and his movement's so clever.
Lincoln Henrique de Pedro'ya. Pedro da topu ağlarla buluşturdu.
Once he gets onto it, there's only one thought.
Enji.
And space to cross it.
Çok güzel.
Oh, tremendous header that time.
Ama Altay'da güzel bir şekilde kurtarıyor o topu.
But the goalkeeper was there. So a corner here.
Max Wade kullanacak korneri.
Trying to deliver it accurately. And still dangerous. The crossbar got it.
Direkten döndü. Hakkımızı verelim. Bu maç biraz kötü oynadık. İstedikleri görevleri yapamadık. 80. dakikada oyunu kattığı için. Eksi 25 ne ya? Eksi 25 verme bize hoca. Sonra Ziraat Türkiye Kupası'nda rövanş mücadelesi. Bakalım kaçıncı dakikada biz oyunu katacak. Ya 81'de katmam işte. Ya bizi geliyor böyle 81'de şeyde falan katıyor. Sonra bir şey yapamıyoruz. Son 10 dakikada oyuna giren kişi ne yapabilir?
Substitution time it is here.
Allah aşkına ne yapabilir? Emre Mor yerine oyuna giriyoruz. Sağ forvet.
There's a slide rule pass.
Güzel geliyor. Ve yedik.
And he scores! Level it is on aggregate and on away goals.
Adana direkt hızlı başladı.
This appears to be heading for extra time.
Geç kankam, bunun high formation ne? Vurduk kafaya.
To the final 5 minutes. And a goal at this stage might well turn out to be decisive.
Serdar Dursun.
That's not a bad ball.
Çok güzel ve gol.
And a goal! What a massive moment it might be a passport to progression.
Mükemmel. Joao Pedro atıyor. 2-1 öne geçiyoruz. Orada güzel asist. Güzel kafa. Normalde kontrol edip vuracaktım. Bakın. Burada Serdar Dursun bize açtı.
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is. Perfectly placed, and the movement is good, making for a comfortable finish.
Normalde burada kontrol edip vuracaktım. Dedim ki pas vereyim.
It's a really great goal.
Offside yok. Pedro atıyor. 2-1 öne geçiyoruz. Şöyle mi? Şöyle mi be?
A really good stop at a critical stage.
Plase vuracaktım da.
Well, had that gone in, there was no way back. Not much time left now, though.
Şöyle bir orta içeri.
Can someone get on the end of this?
Vuramadık.
Well, the danger is still there.
Kafa.
What an important piece of defending.
Yap presini.
And a fine tackle.
Yap presini. Ben şuralara bakıyorum. Dokunabildim.
Might be a chance here.
Yerlerdeyim. 6.9'da oynuyoruz bu sefer. Ben bir şut çektim değil mi? Tamam. Gerisi önemli değil.
Erhun Oztumer.
Bir şut çektiysem.
And showing Fine vision.
Son dakika geliyor Sivas. Taç kullanacak.
And they'll get ready for the throw-in.
Şöyle savunmamıza yardıma gelelim.
Crossed into the penalty area.
Tamamdır, tamamdır.
And an effective clearance.
Maç bitti.
And that's it, the final whistle.
Maçı kazanıyoruz.
And the hosts will go through.
Maçı kazanıyoruz. Şöyle ışığı açsam ne olur?
Well, it was all very tight, but over the two legs, they just had that bit.
Işığı açarsam daha iyi olur. Aynen. Transfer sezonunun son günü. Bir saat ilerleyelim. Bakalım takımımızda bir şey olacak mı? Gelen giden bir şeyler olacak mı? Bunu hep böyle yapacağım. 1 saat, 1 saat, 1 saat yapacağım. Şöyle bakalım. Şu anda öyle Emre Çetin gelmiş. Genç yetenek. Kuru Kalp gelmiş. Genç yetenek yani varmış. Daha sonra gelen giden yok galiba ya. Aynen. Şöyle yeni transfer yok galiba. Samatta Berisha. Böyle şu anda kadromuz bu şekilde. Berkay olarak hızlı bir şekilde önemli anları oynayacağım. Önemli anları oynayacağım. Bu maçta farklılık yapalım.
Takes the shot.
Oyun bug'a girdi. Ne oldu? Ne oldu orada? Abi şu an benim önemli anlarım bunlar mı cidden?
And the cross not quite.
Bunlar benim önemli anlarım mı cidden?
And with that, the referee brings this match to an end.
Bu ne şimdi?
Both sides had their moments over the course of the 90 minutes, but it finishes in a stalemate.
Maçı yeniden başlat abi, böyle saçma. Ne oldu ki? Bu sefer oynayalım. Önemli anlar dedi, hiçbir şey yapamadık ki. Neden 5 nokta? Önemli anları tamam, tekrar önemli anlar oluyor.
Excellent assessment of the situation at the back.
Saçmalık bu arada ya. Güzel değil.
Bruma.
Hadi be.
Oh, he couldn't outwit the keeper. And there goes the final whistle.
Şu an saçmalık ya. Şu an anlamıyorum.
It's gone the wrong way as far as the home fans are concerned.
Gol yemişiz. Yeniden başlatacağım abi.
Well, Derek, it was a hard-fought contest, which neither side completely dominated, but the result will certainly hurt them.
Keşke öyle yapmasa mıydık? 90'da yemişler bir de. Tekrar yeniden başlatacağım bu maçı. Ben bundan sonra yeniden başlatmayacağım. Ama çünkü hiçbir şey yapamıyoruz. 5.7 ile başlıyoruz. Sonra bir anda bir şey oluyor. Tamam hücum hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
And he takes on the shot.
Gol be!
Oh, they've done it! They forged ahead, and it might be the goal that gives them victory.
Asistimiz yedi de neyse 1-0. Asistimiz vardı da neyse boş ver, önemli değil. Fenerbahçe kontrata çıkacağım. Hadi bakalım. Koşuyorum ben. Benim ya Berkay olarak önemli an nasıl bu olabilir, ben onu anlamadım.
They've regained possession. The referee blows for full time.
Takım olarak önemli an olsa neyse.
It ends at a victory for the home team. No complaints from the fans here.
Şu an
Yes, Derek, sometimes it takes a while to...
ben girdim ki Berkay olarak önemli an olarak girdim.
Unutmuş olsam.